OtriNatura Plus Okaliptus, doğal hipertonik deniz suyunun esansiyel okaliptus yağı ve yabani nane özütü ile birleştirildiği, koruyucu içermeyen bir burun spreyidir. Ne işe yarar? OtriNatura Plus Okaliptus, özellikle soğuk algınlığı ve rinosinüzite bağlı burun tıkanıklığının hızlı giderilmesine yardımcı olur. Ayrıca, burun yollarını temizler, bakteri ve virüslerin uzaklaştırılmasına yardımcı olan arındırıcı bir etkisi vardır. Burun akıntısını azaltmaya ve incelterek burundan uzaklaştırmaya katkı sağlar. Kuru veya tahriş olmuş burun mukozasını nemlendirir. Ferahlatıcı bir etki sunar ve solunumu kolaylaştırır. Kimler kullanabilir? OtriNatura Plus Okaliptus, 6 yaş üzeri çocuklarda ve yetişkinlerde soğuk algınlığı, rinosinüzit ve alerji gibi durumlardan kaynaklanan burun tıkanıklığı için kullanılabilir. Nasıl kullanılır? Genellikle her bir burun deliğine günde en fazla 6 defa olmak üzere bir püskürtme şeklinde kullanılması önerilir. Kullanmadan önce şişeyi çalkalamak ve burnu temizlemek faydalı olabilir. İçeriği, OtriNatura Plus Okaliptus'un ana bileşenleri şunlardır. Deniz suyu, %2,2 deniz tuzu konsantrasyonunda hipertonik, esansiyel okaliptus globulus yağı, Mentha arvensis özütü, yabani nane. Ürün, koruyucu ve itici gaz içermez. Kısacası, OtriNatura Plus Okaliptus, burun tıkanıklığına doğal ve etkili bir çözüm sunmayı amaçlayan bir burun spreyidir.